Şimdiye kadar çok fazla e, medya kuruluşunda ve ajansta çalıştım. Yani ajans deneyimim son dört beş yıl diyebilirim. E, benim için önemli olan gerçekten insanların işini severek yapması. E, ben işimi yaklaşık on beş yıldır tutkuyla yaptığım için e, çevremdeki insanların da severek yapması beni çok etkiliyor. E, şayet işte ben altıda ofisten çıkayım da e, işte bir an evvel evime gideyim e, derdi olduğunda ben biraz böyle kendimi kötü hissediyorum. Hani ben bu kadar seviyorken, bu tabii ki biraz bencil bir durum aslında. E, dediğim gibi burada şu an çok iyi hissettiğim için, çok farklı kafadan, farklı nesilden, hatta insanlarla birlikte çalıştığım için bu beni çok aşan bir şey. Ne kadar Y kuşağına dahil olsam da aslında X'e de çok yakın <laughs> olduğum için e, o şey çok iyi benim için. Yani hani seksen ve iki bin e, arasında doğan insanlarla çalışmak e, aslında çok beni dinç tutan bir şey. Yani bu açıdan bu ajansta çalıştığım için çok mutluyum.